Herkese merhabalar, bu videomuzun konusu Kolezyum, Roma'nın Ölüm Arenası. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Kolezyum, İmparator Vespasianus tarafından M.S. 70'li yıllarda yapımına başlanmış, M.S. 80'de Titus döneminde tamamlanmıştır. İmparator Vespasianus bu devasa amfitiyatroya sülalesi Flavian Hanedanlığı'nın ismini vermiştir. Aslında Kolezyum'un özgün adı Flavian Amfitiyatrosu'dur. Kolezyum adını önünde bulunan İmparator Nero'nun günümüze ulaşmamış Colossus Neronis heykelinden aldığı düşünülmektedir. Bir nevi Kolezyum ismi halk tarafından verilmiştir. Amfitiyatro nedir? Amfitiyatro, antik Romalılarda içinde savaş oyunları, gladyatör ve vahşi hayvan dövüşlerinin düzenlendiği daire ya da oval planlı alanı kademeli oturma yerleriyle çevreleyen yüksek yapıdır. Amfitiyatroların ortasında yer alan, dövüşlerin ve diğer oyunların sergilendiği düz, kumla kaplı, elips biçimli alan ise arenadır. Kolezyum en bilinen tabiriyle Roma'nın ölüm arenasıdır. Kolezyumda gladyatör dövüşlerinin yanı sıra deniz savaşları canlandırmaları, hayvan avlama gösterileri, idam törenleri, klasik mitolojiye dayanan tiyatro gösterileri de gerçekleştirilirdi. Kolezyumun konumu. Kolezyum konum olarak İmparator Nero'nun meşhur sarayı Domus Aurea'da iki yapay gölün üzerine yapılmıştır. Milattan sonra 64 yılında Roma'da meydana gelen büyük yangının ardından ortaya çıkan geniş alanı değerlendirmek isteyen Nero, Kolezyum'un yaklaşık 25 katı büyüklüğünde bir saray yaptırmıştır. Sarayda yapay göl, köşkler, çeşitli bahçeler, yapılar ve girişinde de bahsettiğimiz meşhur heykeli Colossus Neronis bulunuyordu. Vespasianus bu geniş alanda amfitiyatrosu için en uygun bölüm olarak yapay gölü seçmişti. Fakat önce gölün kurutulması gerekiyordu. İşçiler gölün çevresinde 50 metrelik bir hendek açarak suyu mevcut bir kanal yardımıyla 1 kilometreden fazla uzaktaki Tiber Nehri'ne akıtarak gölü kurutmuşlardı. Gölün kurutulmasıyla amfitiyatronun temelleri atılmaya başlandı. Vespasianus'un Kolezyum'u inşa etmek için paraya ve insan gücüne ihtiyacı vardı. Fakat İmparator Nero'nun tutarsız harcamaları imparatorluğu iflasa sürüklemişti. Eski imparatorları Neron'a oldukça sinirli olan bu halkı köleleştirmek veya vergileri arttırmak büyük bir ayaklanmaya sebep olabilirdi. Vespasianus inşaat için gerekli olan parayı nereden bulacağını düşünürken oğlu Titus milattan sonra 70'te Kudüs şehrinin etrafını kuşatmıştı.
Tapınak hazineleriyle ünlü şehri Kudüs kısa bir direniş sonrası düştü ve arabalar dolusu ganimet Roma'ya getirildi. Hazineler dışında on binlerce Yahudi de Roma'ya köle olarak getirilmişti. Yahudiler düşünülenin aksine Kolezyum'un inşaatında çalıştırılmayıp zengin ailelere köle olarak satılmıştı. Çünkü onları eğitmek zaman alacaktı. Kolezyum için yeterli para sağlandıktan sonra Roma nüfusunun 1/4 kadar insanın çalışmasıyla inşaya başlandı. Kolezyum nasıl inşa edildi? Amaç kendi ağırlığından etkilenmeyecek büyüklükte devasa bir amfiteyatro inşa etmekti. Bunun için Romalı mühendisler kemeri kullandı. Kolezyum baştan aşağı kemerlerden oluşan bir yapıdır. Her katta 80 tane olmak üzere 240 kemer kullanılmıştır. Kemer, üzerindeki yükü yanlara, daha sonra aşağıdaki dikey desteklere yönlendiriyordu. Kemer sağlam bir mimari elemandı fakat sağlamlığı malzemeyle desteklemek gerekiyordu. Romalılar volkanik kum ve kireç taşı ile elde edilen malzemeyi buldular. Beton. Kolezyumu ayakta tutan malzeme betondu. Betonun yanında aynı zamanda tuğla ve taş malzeme kullanmışlardır. 188 metreye 156 metre olan dış boyutları ve 48 metreyi aşan yüksekliğiyle Kolezyum o zamana dek inşa edilmiş en büyük amfitiyatroydu. 50 binden fazla seyirci alıyordu. İzleyici sıraları ise koridor, merdiven ve rampaların taşıyıcı taş kolonlarla birbirinden ayrıldığı arı kovanı biçimli yapay iskeletler üzerinde inşa edilmiştir. Sıraları taşıyan döşemenin altı aslında boştu. Yani zeminde iki beşik tonozlu koridor sisteminden oluşmaktaydı. İzleyici sırası demişken neredeyse her eğlence yapısında olduğu gibi Kolezyum'da da oturma hiyerarşisi vardı. Romalı senatörlere ayrılan en ön cephe podyumdu. Arkalarındaki tribünde ise Romalı iş adamlarının bulunduğu kısım primum. Onların iki sıra arkasında Roma'nın sıradan vatandaşları secundum'da oturuyordu. Sonradan tahsis edilen en üst kısımda ise Roma'nın en fakir vatandaşları summum'da yer alıyordu. Kolezyumun oldukça sade dış duvarlarında gömme sütunlar göze çarpmaktadır. Zeminde Toskana üslubunda, bunun üzerinde İyon ve en üst katın duvarlarında ise Korint düzeni sütunlar bulunmaktadır. Sütun kullanımı tamamen dekoratif amaçlıydı. Hiçbir destekleyici işlevi yoktu. Amaç cepheyi hareketlendirmekti. Kolezyumda asansör sistemi. Kolezyumda yalnızca gladyatör dövüşlerinin yapılmadığını söylemiştim. Gladyatörler yalnızca birbirleriyle değil, vahşi hayvanlarla da mücadele ediyorlardı. Arenanın altında hayvanların taşındığı bir asansör sistemi bulunuyordu. Hayvanlar kafese bindiriliyor, işçiler tarafından çarklar çevrilerek arenaya çıkartılıyordu. Kafes arenaya vardığında sürgüler açılıyor ve mücadeleye dahil oluyorlardı. Milattan sonra 80'de Kolezyum'un açılış töreninde 5000 vahşi hayvan öldürüldüğü kaydedilmiştir.
Kolezyum yıllar boyunca ciddi hasarlar görmüş, radikal değişiklikler geçirmiş, onarımlar geçirmiştir. Fakat günümüzdeki hali bile tüm ihtişamıyla insanı büyüler. Hiç şüphesiz ki Kolezyum Roma'nın en büyük anıtı değil, aynı zamanda Roma'nın sembolü ve ölümsüzlüğüdür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.